Aç kapıyı Barış! Aç! Aç kapıyı çekil! Yat yere! Yat! Yat yere! Yat! Yat yere! Yat!
Teşekkür ederiz. Aracım 2023 yılında İstanbul'da park halindeyken çalındı. Bingöl Oto Hırsızlık Büro Amirliğince bulundu. Ümidimizi kesmişken bir anda bir yıl sonra bir telefon çaldı. Bingöl'den aradıklarını söylediler ve aracın bulunduğunu duyduğumuzda çok sevindik.
2022 yılında Bursa ilinde park halindeyken çalınan 2017 model Renault Clio aracımı Bingöl Emniyet Müdürlüğü'nün detaylı çalışması sonucu bulduk ve teslim almaya geldik. Aracım bulunduğu için çok mutluyum.
Hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin.
Çok teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Rabbim başarılarınızın devamını getirsin inşallah.